Eğer Ukrayna yenilirse sadece Ukrayna yenilmiş olmayacak. Tabii ki İngiltere yenilmiş olacak ve tabii ki Amerika Birleşik Devletleri. Ucu NATO'ya da gider. Ama bunun bir siyasi faturaya, bir yenilgiye dönüşme ihtimali herkesi korkutuyor. Rusları da korkutuyor. 2014'te 12 tane üssü varmış CIA'nin sınırda. Mesela İsveç'te sığınaklar satılmaya başlanıyor. Finlandiya'da sınırlar kapatılıyor, kapılar kapatılıyor.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar olsun.
Hocam bugün sizinle gündemde çok sıcak olan bir konuyu konuşmak için bir araya geldik. Almanya'da Rusya bağlantılı olacak şekilde bir telekulak skandalı patladı. Almanya ordusunun üst düzey yönetimine ait bir sanal ortam görüşmesi Rus Dış İstihbarat Servisi, Askeri İstihbarat Servisi GRU tarafından hacklendi ve konuşmalar bir miktar kırpılarak da olsa servis edildi. Bu konu hakkındaki yorumunuz nedir?
Şimdi ben bir kere bu olayı, yani dediğin şu aslında değil mi? Hani hava kuvvetleri generallerinin kendi içinde şey de var. Hava kuvvetlerinin komutanı da var.
Kuvvet komutanı da var.
Kendi aralarındaki bir gizli, örtülü görüşmenin dünya kamuoyuna faş edilmesi. 30-40 dakikalık da bir görüntü bu.
Evet.
Şimdi burada ne konuşmuşlar? Bir, bu ellerinde füze var. Taurus füzesiymiş bu. Bunları versek bu adamlara, Ukraynalılara acaba nasıl kullanırlar? İşte Kırım'daki köprüyü yok edebilirler mi gibi bir konuşma. Ama konuşmanın genel havası da şu. Bu Rusları ne yapacağız? Asıl mesele bu. Yani bunun üzerine bir konuşma yapılıyor.
Tehdit geliyor çünkü.
Evet, bu konuşmanın içinde şöyle de bir hava var. Ya biz bunu yapmak istiyoruz ama yani bunun tınısını hissediyoruz o konuşmalarda. Ya bizimkiler de fazla buna izin vermiyorlar. Bizimkiler dediği de Almanya'nın siyasi yönetimi. Yayınlanan bölümü yani hissediliyor ki, fark ediliyor ki dahası da var ellerinde. Asıl anlamamız gereken bunun hangi ortamda, neden şimdi piyasaya sürüldüğü ve anlamı. Birincisi ben bu olayı çok ilham verici buluyorum. Üzerinde çok konuşabiliriz. Hatta şöyle söyleyeyim. Ben bunu ilk duydum, ilk parçalarını dinledim. Biraz orijinaline de baktım. Sonra Avrupa basınında biraz Almanlar çünkü çok düşkündür bu konulara. Özellikle dergileri işlemeye bayılırlar bu konuları. Nasıl ele aldıklarına şöyle bir göz atabildim. Çünkü daha yeni yeni yazmaya başladılar. Hemen aklıma iki tane şey geldi. Birincisi, hani daha genç kuşaklar onu iyi hatırlayacaktır. Hellboy diye bir film vardır. Bunun birincisinde bir açılış sahnesi vardır. Bu açılış sahnesinde izlemeyenlere tavsiye ederim. Ruslar, Naziler, Amerikalılar böyle onlar noir diyor. Böyle karanlık bir açılış sahnesi var ve evrenden bir <laughs> canavar getiriyorlar dünyaya. Bir bu aklıma geldi. Yine çok güzel bir açılış sahnesidir o. Tekrar tavsiye ederim.
O canavar Ruslar mı?
O canavar bence savaşın kendisi. Çünkü yani şeklen bakarsan, filmin böyle açılışına kapılmazsan şu çıkıyor ortaya. Ruslarla Almanlar bir arada seçtikleri figürler de inanılmazdır. Yani bir mesela Rus karakteri Rasputin.
İnanılmaz. Birlikte bir şey yapıyorlar, bir geçit açıyorlar. O geçitten bir şey getirecekler ya da kullanacaklar. O sırada Amerikalılar geliyor, bunu bozuyor bu teknolojiyi. Aman ellerinde olmasın diye. Çünkü savaş dönemidir. Başarıyor bunu ve geçiti yıkıyor. Çok özet anlatıyorum. Fakat o sırada bir şey geçiyor. Bu birincisi. İkincisi de bu diziydi. Babylon Berlin diye. Buradaki karanlık hali en iyi yansıtan, yani ruh olarak, konu olarak nispeten ama ruh olarak en iyi yansıtan dizilerden biridir. Bunu da izleyip yani o mahfillerde, Berlin mahfillerinde nasıl bir dünya döndüğüne ilişkin hissiyatı neredeyse elle tutabilirsiniz. Fakat bir de olayın kendisi var. İlk önce bunu bir irdeleyelim. Putin Federal Meclis'te, yani Ulusal Meclis'te bir konuşma yaptı. Bu konuşmada nükleer silahlarına yönelik çok sert ifadeler kullandı ve dedi ki bunu kullanabiliriz. Özünü söylüyorum. Uzun bir metindir. Biz ta Trump döneminden Ukrayna Savaşı'nın başlayıp bu aşamaya geldiği ana kadar o kadar çok nükleer tehdit duyduk ki artık küresel kamuoyu bunu kanıksadı. Nasıl olsa bir şey olmaz. Halbuki bu konuşma dışarıya bir konuşma değil bana göre, içeriye bir konuşmaydı. Hazır olun. Yani içeriye söylenmiş olması asıl tehlikeli.
İç bürokrasiden mi bahsediyor olabilir?
Evet. Yok, kendi kamuoyuna söylüyor. Çünkü Federal Meclis Rus eliti tarafından izlenen bir yer.
Rus toplumuna.
Bizim çok bildiğimiz bir yer değil burası. Yine aynı hafta, günü gününe neredeyse, ABD Dışişleri Bakanı Kongrede Ukrayna Savaşı ile ilgili senatörlerin sorularını yanıtladı. Onlar hearing diyorlar. Bu hesaba çekme gibi bir şeydir bu. Ve orada dedi ki NATO ile Rusya'nın yüz yüze gelmesine doğru, mealen söylüyorum, yüz yüze gelmesine doğru ilerliyor. Peki nasıl geliyoruz oraya? Şu, Avrupa'da farkındaki, Anglosfer dediğim yani ABD ve İngiltere'de farkında ki Ukrayna yeniliyor. Fakat bu gerçekleşir ve eğer Ukrayna yenilirse ortaya şöyle bir siyasi tablo çıkacak. Eğer Ukrayna yenilirse sadece Ukrayna yenilmiş olmayacak. Tabii ki de NATO yenilmiş, pardon Avrupa yenilmiş olacak. Tabii ki İngiltere yenilmiş olacak ve tabii ki Amerika Birleşik Devletleri. Çünkü Ukrayna'yı siyaseten de, askeri olarak da, silah olarak da destekleyen ülkelerin neredeyse tamamı NATO ülkesi.
Bunların hepsi boşa çıkacak anlamına da gelir Ukrayna kaybederse.
Evet, tamam. Tabii ama siyasi bir fatura olacak.
Milyarlarca dolar mühimmat.
Mesela Macron'un çıkıp, Fransız Devlet Başkanı'nın çıkıp oraya askeri birlik göndermemiz gerekiyor. Ama bunun yanında mesela İsveç'te sığınaklar satılmaya başlanıyor. Finlandiya'da sınırlar kapatılıyor, kapılar kapatılıyor. Bu olayları sayfalarca yazabiliriz. Şimdi ülkeler Ukrayna'yla ikili savunma anlaşmaları imzalıyorlar ve bakıyorsun işte İngiltere gidiyor, diyor ki ben seninle ikili savunma anlaşması imzalıyorum, sana saldırırlarsa kendime yapılmış sayacağım. NATO ülkesisin. NATO ülkesisin sen.
NATO'nun 5.
Yani sıfır.
maddesini ayrı bir anlaşmayla aslında yazıya döküyorlar.
Evet. Biz hepimiz biliyorduk ki 2014'ten beri, yani şimdi diyor ki efendim orada zaten Amerikan Ukrayna dışından da Avrupalı ülkelerden birlikler var. Var onu zaten ama bu sürpriz değil ki. Herkes biliyor ki mesela istihbarat servislerinin bini bir para Ukrayna'da. 2014'te 12 tane üssü varmış CIA'nin sınırda. Bir de üzerine şimdi asker, öyle mi? Yani askeri birlik göndereceksiniz. Bir de üstüne tank, top mermisi bulamıyorsunuz. Rusya'nın daha içlerini vurabilecek füzeler yüksek mesela Patriot'lar gibi. Yani savunma açısından ama işte mesela Taurus füzesi.
Taurus füzesi.
Taurus füzesi. Şimdi hatırla bak, bu olayların üst üste gelip katmanlar halinde birleştiği bir yere vardık. Hatırlıyor musun? Daha bir hafta önce, 10 gün önce şey dedi Amerikalılar. Ruslar uzaya nükleer füze koyuyor. Oradan bize nükleer saldırıda bulunacaklar. O kadar rezil bir iddiaydı ki, o kadar büyük palavraydı ki zor topladı Washington. Apar topar geri çektiler. Çünkü adamlar bir şey söyledi bak, Ruslar dediler ki kardeşim ben 2008'den beri uzayın silahsızlandırılmaması için senin önüne anlaşmayı imzalatmaya çalışıyorum. Benimki hazır. Bak yaptıklarını unutuyorlar. Ama bizim dikkat etmemiz gereken ne? Bunların üst üste, üst üste, üst üste gelmesi. Yani şöyle bir hava var. Burada iş kötü gidiyor ayrı konu ama bunun bir siyasi faturaya, bir yenilgiye dönüşme ihtimali herkesi korkutuyor. Rusları da korkutuyor. Çünkü onların korkusu da şu. Bunlar bunu kaybedemezler. Kaybederlerse Avrupa ülkelerinde göçükler başlayacak. Amerikan siyasi yapısında göçükler başlayacak. İngiltere'de başlayacak. Nitekim bu İstanbul Anlaşması'nın tekrar tekrar ortaya çıkması şimdi Amerika'da mesela neredeyse yasaktı bundan bahsetmek. Şimdi herkes söylüyor ki evet Amerika bozdu bu anlaşmayı. Ukrayna ile Rusya'nın İstanbul'da yaptıkları anlaşmayı bozan İngiltere'dir, Amerika'dır. Bu kadar insanın ölmesinden sorumlu olan da onlardır diyenler şimdi görüyoruz ki bunun belgesini, anlaşmanın resmi belgesini New York Times, pardon Wall Street Journal herhalde basıp yayınlıyorlar. Eğer gerçekten burada yenilgiyi kabul etmeyip hele hele Rusya'nın ele geçirdiği toprakları geri almak üzerine yeni bir savaş planı yaparlarsa, ki bunlarda seçimler de var. Çünkü seçmen görüyor.
Ne oldu? Yenildiğinize giriyor. İsrail'de de öyle, şeyde de öyle. Hatırla bak, Gazze ile ilgili Antalya'da forumunda hem Dışişleri Bakanı Sayın Fidan hem de Sayın Cumhurbaşkanı ne dediler? İflas etti Batı düzeni diyor. Neye göre diyor bunu? Hiçbir şey kımıldamıyor. Kımıldamamanın sahadaki tezahürlerinden biri Ukrayna'da yaşanırsa o zaman tehlikeli bir hal gelecek. Her iki tarafta hem Rusya hem karşısı yenilgiyi asla kabul edilemeyecek edemeyecekleri bir noktaya doğru, bir edge, bir köşeye doğru sıkışmış durumdalar. Ve bu işte tehlike yaratıyor. Putin'in de mesela dediği şey, yani ben kullanmak istemiyorum ama oraya doğru sürükleniyoruz, hazır olun. Austin'in de bir yüzleşmeye doğru gidiyoruz dediği şeyler bunlar. Şimdi bu ortamda geliyor.
Bu kayıtlar.
Bu kayıtlar bu ortamda geliyor. Karşılığı ne? Hava generalleri tutuyorlar ya da onların deyimiyle ta Nazi döneminden beri ifadesi Luftwaffe, Alman Hava Kuvvetleri'nin generalleri Rusya karşıtı bir plandan bahsederek nasıl vurulacağı üzerine askeri değerlendirmeler yapıyorlar ve hükümetlerine de atıfta bulunuyorlar. Bu konuşmadan 2 gün önce Alman şansölye, Almanya'nın başbakanı çıkıp diyor ki bir şey göndermeyi düşünmüyoruz diyor.
Asker göndermeyi de düşünmüyoruz diyor.
Bu konuşma kime? Onun üzerine bu gelişmeler ard arda yaşanıyor. Mesela Kremlin sözcüsüne soruyorlar, ne diyorsunuz bu duruma diyor. Sorduğu soru şu: Alman Silahlı Kuvvetleri'ni kim yönetiyor? Biz de şimdi bu sorunun üzerinden şuraya geliyoruz. Yani birinci bölüme nasıl sızdı sızdırıldı? Bakmamız gereken yere ilişkin bir fikrimiz var ve onun başlığını şöyle koyabiliriz. Mesela Ruslar şöyle sormuş ama olaydan hareketle biz şöyle sorabiliriz. Berlin'i kim yönetiyor? Almanlar mı? Alman tarihinde de, yani siyasi son yüzyıl içinde söylüyorum. Bütün erklerinde klikler var. Hükümeti öyle, askeri öyle, istihbarat servisi öyle, hatta askerin içindeki yapılanmalar, yani hava kuvvetlerinde ayrı, deniz kuvvetleri ayrı ayrı klikler var. Bu klikler genellikle, genel olarak anlatırsak şöyle yapılara oturuyorlar. Bir, Amerikancılar, ABD'yi destekleyenler. Tabii ki bunun tabii şeye yansımaları var. Alman ordusuna, Alman istihbaratına yansımaları var ve bu Soğuk Savaş'tan beri böyle geliyor. Kökler var. İkinci grup daha Avrupa merkezci, daha bağımsızcı ve Rusya ile de ilişkilerin devam edilmesi gereken Ostpolitik denilen bir zamanında Almanya'da iktidar da olmuş bir grubun üyeleri. Bunların da bir karşılığı var Berlin'de. Bir de Şöyle, derin devlet, istihbarat, asker ve siyaset ilişkisinin bütününde yapılan bazı katmanlar var. Belki şöyle düşünebiliriz. Hatırlayacaksınız, bundan kısa bir süre önce Almanya'da darbe olabileceğine ilişkin iddiayla bir grup gözaltına aldı, tutuklandı ve mahkemede yargılandı. Şimdi bunların elinde çok büyük silahlar falan ele geçmedi ama yapısına baktığınızda Alman soylularından da gelen, Almanya'nın İkinci Dünya dinamiklerinden de, savaşı dinamiklerinden de gelen bir grubun yansımalarını toparladıkları anlaşılıyor. Ve bu belli ki bir rahatsızlık sonucu da ortaya çıkıyor. Yani Amerika'nın da bunu teşvik ettiği, bunların üzerine gidilmesini teşvik ettiği üzerinden de yapılıyor. Sızdıran kısım hangisi? Bu olayın arkası gelebilir. Çünkü bu 30-40 dakikalık tahmin ediyorum. Ya, bunun kesintili olduğu anlaşılıyor metin.
Gelir mi sizce hocam?
Onun arkası gelir ama başka şeyler çıkar çıkmaz bilmem. Ama anlamamız gereken bunun ortaya serilmesinin sebebi şimdi işlediğimiz gündem, konjonktür, şartlarla bağlantılı olması. Bunu gördüğümüz zaman da arkasında büyük bir sorun olduğunu görüyoruz Avrupa özelinde.
Hocam eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyoruz. Daha bunu tabii işleriz. Bunun devamı gelecek diye düşünüyorum ben çünkü.
Sonraki serilerde değerlendiririz.
İnşallah. İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler, ağzınıza sağlık.
Eğer Ukrayna yenilirse sadece Ukrayna yenilmiş olmayacak. Tabii ki İngiltere yenilmiş olacak ve tabii ki Amerika Birleşik Devletleri. Ucu NATO'ya da gider. Ama bunun bir siyasi